Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün nasip olursa bu düvemiz buzalayacak. Sancıları başladı. Biz de buraya bıraktık. Açık alanda gezerek doğursun, bağlı doğurmasın diye. Böyle bıraktım buraya. Geziyor. Geziniyor. Kendine uygun bir yer arıyor büyük ihtimal. Bu burada gezsin. Fazla rahatsız etmemek için ben buradan çıkacağım. Doğumu başladığı zaman eğer zorluk olursa öyle gelirim. Yine doğumunun da videosunu çekeceğim size. İyi seyirler şimdiden. Evet arkadaşlar, buzağımız doğdu. Bu buzağı da erkek. Daha yeni doğdu. Annesi buzağı yalıyor. Birazdan kalsiyumunu falan vuracağız. Ondan sonra videoya devam ederim.
He? He? Nerede?
Evet arkadaşlar, doğum yapan düvemizi sağıyoruz.
Orada mı? Sen, sen niye gitmedin?
İlk defa sağlıyor daha.
Niye?
Evet. Evet arkadaşlar, buzağının ilk ağız sütünü verdik. Annesinin kalsiyum iğnesini vurduk. Buzağımız birazdan kalkar. Şimdi zaten kalkmaya çalışıyor yavaş yavaş. Annesi halen yalıyor onu. Birazdan kalkar buzağımız. O zaman videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, buzağımız ağız sütünü içtikten sonra ayağa kalktı. Akbaş erkek bir buzağımız var. Annesini emmeye doğru gidiyor. Annesine elli gram bir kalsiyum iğnesi yaptık. Ete. Ee, bir de ağızdan verilen bir kalsiyum vardı. Onu verdik. Doğumdan sonra biz böyle yapıyoruz. Su vermiyoruz birkaç gün annesine. Yani fazla vermiyoruz. Sadece bir kova falan. iki üç gün önde bir kova su içiyor.
Bu şekilde. Düveyi sağdık arkadaşlar. Sağarken de zaten videosu var. Ee, ilk sağımı olduğu halde yani öyle fazla şey yapmadı bize. Zorluk çıkartmadı. Bunun doğumunu da kendimiz yapmıştık. Şimdi büyüdü. Kendi buzağısı oldu. Buzağısını da biz doğurttuk. Zor, zor oldu biraz. Onun için müdahale ettik. O yüzden çekemedim doğumunu. Evet arkadaşlar. Buzağı biraz sarı siyah karışımı. Zaten babasını biliyorsunuz. Bizim kendi tosunumuz vardı. Düve olduğu için ona çekmiştik. İlk doğum olduğu için biraz zor olanmasın, büyük olmasın diye. Gördüğünüz gibi sarı siyah karışımı. Ahbaş, erkek. Burada da bizim çiftliğin güvenliği var. Koruması. Evet arkadaşlar, doğum yapan düvemizi sağıyoruz. İlk sağımı. Düvemiz doğurdu. Erkek bir buzağımız oldu gene. Buzağımız şimdilik sağlıklı duruyor. İnşallah bir sıkıntısı yoktur. Dediğim gibi annesini kalsiyumunu vurduk. Biz yal deriz, suyla kepeğe karıştırıp ilk suyunu içirdik. Bundan sonra akşama zaten bir kova su içecek. Yarın sabah da aynı şekilde bir kova. O şekilde besleyeceğiz. Buzağısını birkaç gün yanından almayacağız. Kendi sürekli emsin diye. Ondan sonra da şöyle bir beş altı günlük falan olunca da diğer buzağların yanına alırız. Onlar da burada. Aynı onlara yaptığımız gibi biberonla günde iki kere, öğünde iki buçuk litre süt vererek. Bu ilk doğan buzağımız, yani bu, bu şeydeki ilk doğan buzağımız. Aslında yazın bu doğmuştu. Ondan sonra bu. Sonra şu yatan buzağı doğdu. En son doğan buydu. Bu zaten şimdiki doğan buzağının dayısı. Şunun dayısı arkadaşlar. Şu buzağının.
Buzağı <laughs> memeyi arıyor ama bulamadı galiba. Ben onu yardım edeyim buzağıya. Ondan sonra tekrardan video çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Düvemizi bağladık artık. Akşam sağım vaktine geldi. Buzağımız burada. Buzağımız annesini emdi. Yoğunluktan dolayı video çekemedim. Ahır genel olarak durumu böyle, ahırın durumu. Annesi tabi buzağısını merak ettiği için durmuyor yerinde. Şimdi birazdan tekrardan altına gönderirim. Biraz daha emer. Bu ahırımız böyle. Bu ahırımızda durumlar aynı. Tam sağım vaktindeyiz. O siyah düve e, bugünkü buzalayan bunun yavrusuydu. Onu da biz burada kendimiz doğurtmuştuk. Şimdi büyüdü, kendisinin buzağısı oldu. Buradaki buzağlarımızın durumu da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da süt bekliyorlar. Akşam saati olduğu için acıkmışlar hepsi. <laughs> Bu da böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşürüz İnşallah.